Uykuya dalarken ayağın ya da tüm bedenin boşluğa düşüyormuş gibi hissetmesi çok yaygın ve normal bir durumdur. Buna tıpta hipnik sıçrama, hipnik jerk denir. Neden olur? Uykuya geçişte kasların gevşemesi, beyin, düşüyorsun gibi yanlış bir sinyal üretebilir. Beynin uyanıklıktan uykuya geçişteki karışıklığı, sinir sistemi kısa süreli bir refleks oluşturur. Stres ve kaygı, yorgunluk veya uykusuzluk, kafein, nikotin, geç saatte yoğun egzersiz. Bu sırada bazen, ayağın ya da kolun aniden sıçraması, kalbin hızlanması, kısa bir irkilme hissi eşlik edebilir. Tehlikeli mi? Hayır, tehlikeli değildir. Sağlıklı insanlarda zararsızdır ve çoğu kişide hayat boyunca ara ara görülür. Ne zaman doktora danışmalı? Eğer çok sık oluyorsa, uykunu ciddi şekilde bölüyorsa, gün içinde aşırı uyku hali yapıyorsa, başka nörolojik belirtilerle birlikte ise bir uzmana danışmak iyi olur, nadiren başka uyku bozukluklarıyla ilişkili olabilir. Azaltmak için ne yapabilirsin? Yatmadan önce kafeini kes. Düzenli uyku saatleri oluştur. Yatmadan önce ekran ve stresten uzaklaş. Hafif gevşeme, nefes egzersizleri yap. Aşırı yorgun halde yatmamaya çalış.